Merhaba sevgili Oğlak Burçları, ben Ayşe Abla. Kahve falınıza bakmak için karşınızdayım. Hadi bakalım neyse alınız o çıksın falınız diyerek fincanınızı inceleyelim. Sevgili Oğlaklar, uzak yollarda olabilirsiniz. Ailenizden oldukça uzakta veya bir karar almışsınızdır. Uzun günler önce, aylar önce, şimdi o kararı uygulama zamanına geçmişsiniz. Maddi konudaki e, oluşan gelişmeler size bir mutluluk ve rahatlık sağlamış. Yalnız bugünlerde biraz duygusallık gözüküyor. Hayırlısı diyelim. Haydi bakalım bismillah. Biraz kafa karışıklığınız var. Bir kirpi gibi olmuşsunuz. Kirpi hani bir şey olunca tehlike anında savunmaya geçer ya. Siz de böyle savunmaya geçmişsiniz. Artık daha temkinli, daha e, planlı hareket etmeye başlamışsınız. Bir kalabalık var. Yoğun bir yerde çalışıyor olabilirsiniz. Ya da böyle <clears throat> çok yorucu bir işiniz olabilir. Ama e, seviliyorsunuz. Saygınlığınızın ve değerinizin arttığı bir sürece girmişsiniz söyleyebilirim. Hemen bir haberiniz var. Parasal konularda sıkıntıda olduğunuz bir anda bir ferahlamanız olacak. Bedensel ağrılar, gribal enfeksiyonlar sizi bugünlerde esir alabilir. Evlilik kararı alabilirsiniz. Uzun zamandır devam eden bir ilişkiyi sonlandırmak isteyebilirsiniz. Duygusal kararsızlıklar gündeme gelecek. <clears throat> Uzun zamandır görmediğiniz, görmek istediğiniz bir yer ya da bir kişi. Buna ulaşmak için, buraya gitmek için biraz çabanız var. Ama kısa zamanda o çabanız da e, hakikaten hak ettiğini bulacak. Kafanızı karıştıran bazı kişiler, çok fazla aldırmayın. Bazı kişilerle e, bugünlerde tartışmayın. Çünkü sizi irdeleyecekler, sizi gözlemleyecekler. E, sizin attığınız her adımı böyle kıskançlıkla izleyenler olacak. Yaptığınız işte başarılarınız var. Basamak basamak yükseleceksiniz inşallah. Bir cami ya da bir türbe adağınız mı var ya da bir kilise, bir ibadethane. E, muradınızın olacağını, dileklerinizin, niyetinizin tutacağını söyleyebilirim. Kocaman bir at çıkmış, iri yarı bir at ve bu atı zorla çekiştiren bir adam. Orta boylarda bir adam bu atı çekiştiriyor. Sanki bir murat için zorluyor gibi. Hadi bakalım hayırlısı diyelim.
Şöyle yaparsak, evet, biraz duygusal kırgınlık olabilir, biraz karamsarlık olabilir ama dediğim gibi gelişen maddi e, olanaklar daha bir olumlu, daha bir cesur adımlar atmanızı sağlayacak. Kilitleriniz açılıyor, bir kavuşma var, bir arkadaşlarınızla bir yere gidebilir, bir yemek, bir düğün organizasyonuna katılabilirsiniz. Kendi işinizi yapıyorsanız işinizle ilgili güzel gelişmeler size rahatlık verecek. Tavşan çıkmış, tavşan paradır. Bana göre paradır. Sürpriz bir para, ek bir iş imkanı doğabilir sevgili oğlaklar. Hadi bakalım hayırlısı. Biraz böbrek ağrılarına dikkat edin. Tansiyon iniş çıkışlarınıza dikkat edin. Uykusu, uykusuzluktan ve aşırı yorgunluktan enerjiniz düşmüş olabilir. Üzerinizdeki çengel açılıyor. Ayın beşi, beşli günlere dikkat edin ya da beş gün beş saat içinde saat beş, beş gün sonra bir görüşme, bir konuşma elinize geçecek beyaz bir evrakta rahat ve mutlu olmanızı sağlayacak. Haydi bakalım hakkınızda hayırlısı diyelim arkadaşlar. Kartlarınıza bakalım sevgili oğlaklar. Bir yolculuk düşünüyor olabilirsiniz. Kendinizle baş başa kalmak, biraz dinlenmek, kafa dinlemek isteyebilirsiniz. Ama yoğun çalışacaksınız. Güzel de kazancınız olacak. Parasal konularda güzel gelişmeler var. Bazılarınızın içinde kırgınlıklar, geçmişte yaşanmış duygusal eksiklikler bir ee, şey olmuş, yangın oluşturmuş içinizde. Bu yangınlardan kurtulursanız rahatlayacaksınız ve artık hayatınızda kiminle görüşeceğim, kiminle görüşmeyeceğim e, ayrışımını yapabilirsiniz. Sizi e, üzen, sizi kıran, size ihanet eden insanları da net bir şekilde görebilirsiniz. Bu hafta temkinli olun, kimseyle tartışmayın, kavga etmeyin. İnşallah her şey hakkınızda hayırlı olur. Söylemesi benden, takdir Rabbimizden. Ayşe Abla Official Instagram hesabım. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Ee, özel bakım için D M'den yazarak bilgi sahibi olabilirsiniz. Hayat kısa arkadaşlar. Olur olmaz şeyleri dert etmeyin. Olur olmaz insanlar için canınızı sıkmayın. Unutmayın, bir kapı kapanır, bir kapı açılır. Her şey Allah'ın takdiriyle olur. Yeter ki hayırlı şeyler olsun hakkımızda. Lütfen hayvanlarımızı ihmal etmeyelim. Hayvanlarımız için bir kap su, bir kap mama koymaktan kaçınmayalım. yirmi lira, yirmi beş lira alıp bir kenara da koysanız masumlar elbet faydalanırlar.
Kendinize iyi bakın, güzel bakın, güzel bir hafta geçirin. Sizleri seviyorum, Allah'ıma emanet ediyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.